Balık arasından sonra normal bir gün. Değil mi kız? Balıkları yediniz tabii. Dün de vermiştim ben size. Bu sefer köpekçik de geldi. Hiç bırakmıyor zaten beni. Burada yeni kediler var mesela bu. Buna benzeyen bir tane var. İkisinin adını, bir tanesini Çakıl, diğerinin adını Çakır koydum. İşte karıştırıyorum birbirlerine bayağı benzedikleri için. Buna Çakıl demiştim herhalde. Öbürüne Çakır demiştim. Benekli kız. Bu da bizim karamelimiz köpek. Renkloş da orada. Kızım yanına geliyorum ben. Burada hep kavga olur arkadaşlar. Kavga olmazsa olmaz. Renkloş. Renkloş da kuyruk yemeyi çok seviyor. O yüzden ona kuyruk vermiştim. Kız bitirdi zaten kuyruğu. Hapur hapur yiyor. Öyle tüylerinin sırrı hapur hapur yemesi. Değil mi kız? İşte evde artık yemek oldukça veriyorum da her gün çıkmıyor maalesef. İşte balıktı, tavuktu veriyoruz. Yoğurt çorbası bile yediler yani. Hep de kapış kapış. Değil mi kız? Kız bak buraya. <laughs> Güzellik. Ben bunu sevmelere doyamıyorum. O da benim peşimden gelmelere doyamıyor. Değil mi? Karamel. Beni her gün takip ediyor neredeyse. Yani takip etmediği sıralar çok nadiren görülüyor. Biraz Benekli'ye gidelim. Benekli benim ayağıma sarılmayı çok seviyor. Renkli canı isterse sarılıyor. Benekli. Kız. İşte balık vermiştim dedim. Arkadaşlar bitti. Bittiği için tekrar, yani bunlar aç olduğu için arıyorlar ama maalesef başka yok. Zaten dün de bayağı bir verdim. Biz ailecek balık yemeyi çok seviyoruz. Ben hariç. O yüzden evde bayağı bir balık çıkıyor. Gel piş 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 piş. Benekli. Benekli. Kız. Şu an yemek aradığı için gelmiyor herhalde. Bir yerleri kazıyor. Hala aç biliyorum ama. Benekli. Kız gel ayağıma sarıl gel. Neyse sarılma. İstersen gelirsin yine. Başka kedi var mıymış? Burada korkak bir tane var. Gelmiyor arkadaşlar bu duman. Duman hiç gelmiyor. Yani yemek veriyorum, onun yemeğini de başkaları yiyor. Çünkü yani çok korkak kedi. O yüzden karnını bile doyuramıyor yani. O yüzden ben bunun durumuna biraz üzülüyorum. Benekli. Benekli.
Benekli. Kız, kız. Benekli. Kızım. Benekli. Benekli, Benekli, Benekli. Kız gel. Gel Benekli gel. Bu da çok güzel arkadaşlar. Baksanıza. Çok güzel yani. Bunun tüyleri de bayağı bakımlı. Pofuduk falan değil ama maşallah kilosu falan yerinde. Bu da çok güzel. Keşke diğer kediler de bu kadar kilolu olabilse yani. Ama zayıf kalıyor bazıları. Çünkü yani güzel beslenemiyorlar. Geldi Benekli. <laughs> Neyse görüşürüz de arkadaşlar hadi. Görüşürüz.